Merhabalar sevgili arkadaşlar, ben Turan Hocanız. Ses bilgisi ile ilgili soru çözümlerimize başlıyoruz. Hemen birinci sorumuzla başlayalım. Diyor ki aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisinde birden çok ses olayı vardır? Hemen bakalım arkadaşlar. Birinci yani A seçeneğinde D eki T'ya dönüştüğü için burada sertleşme var. Şuna bakalım arkadaşlar. Sokakta da eki arkadaşlar yine ta'ya dönüştüğü için sertleşme var. Bir tane ünsüz, bir tane ses olayı. Şurada da bir tane ses olayı. İkincisine bakalım. Bunun kökü sıyır değil mi arkadaşlar? Sıyır. Peki buradaki ı düşmüş. Buradaki d t olmuş. Dolayısıyla burada iki tane var. Diğer seçeneklerimize de tabii ki bakalım. Burada da yine ayır sözcüğünde arkadaşlar ne olmuş? Ünlü düşmesi var. Burada inanma sözcüğünde ünlü daralması var. O halde doğru seçeneğimiz ne olacak arkadaşlar? C seçeneği olacak. Şimdi bir diğer soruya bakalım. Ne diyor? Ünsüz değişimi. Yani P, Ç, T, K'nin neye dönüşmesi? B, C, D, G'ye dönüşmesi. Ya da arkadaşlar B, C, D, G'nin P, Ç, T, K'ye dönüşmesi. Bak hem ünsüz değişimi yani yumuşaması hem de ünsüz benzeşmesi ya da sertleşmesi. Her ikisini istiyor. Hemen A seçeneğine bakalım. Ee, çekerek dizlerinin üstüne bakın burada ünsüz e, yumuşamasına aykırılık var. Devam edelim. Sürünüp mangala yaklaştı. Bakın burada arkadaşlar D sesi neye dönüşmüş? T'ya dönüşmüş. Burada ne var arkadaşlar? Sertleşme var. Diğerine bakalım. Yolun geçit T D'ye mi dönüştü arkadaşlar? T D'ye dönüştüğü için burada yumuşamadan söz edebiliriz. Şimdi bizim için sertleşme lazım. Bakalım burada var mı? Bahçeden izler burada yok arkadaşlar. Devam edelim. Rabbim bu sonsuzluk buradaki tat değil mi arkadaşlar? T sesi D'ye dönüştü. Yine burada ne var arkadaşlar? Yumuşama var. Şuna bakalım. Yol onun, varlık onun, gerisi hep angarya. Yüzüstü çok süründün, ayağa kalk Sakarya. Bakın buradaki K sesi yine yumuşak G'ye dönüştüğü için arkadaşlar burada da ne var? Yumuşama var. Bakalım. Ee, diğerine bakalım arkadaşlar. Bülbülün yatağı yatak değil mi arkadaşlar? K sesi yumuşak G'ye dönüştüğü için burada da yine ne olacak arkadaşlar? Yumuşama. Yatak sözcüğünde yine burada da K G'ye dönüştüğü için yumuşama var. Şimdi arkadaşlar bize ünsüz benzeşmesi her ikisinin örneğini istiyor. Bakalım üstüne bir aba sürünüp mangala yaklaştı. He, şimdi arkadaşlar burada bakın sertleşme var mı? Var. Sürünüp mangal çekerek dizlerinin üstüne yok. Yol geçit değil mi arkadaşlar? Bakın buradaki e, D'ye dönüşmüştü. Burada kes D sözcüğü ne olacak arkadaşlar? Cevabımız B seçeneği olacak.
Geldik bir diğer sorumuza. Ne diyor arkadaşlar üçüncü sorumuzda? Diyor ki hangi ses olayı yoktur? Hemen bakalım. Burada yalın sözcüğü var değil mi arkadaşlar? Yalından ı düşmüş, ünlü düşmesi oldu. O halde ünlü de düşmesini hemen işaretleyelim. Yalnız burada bakın lık eki var. Lık eki yumuşak y'ye dönüştüğü için, için arkadaşlar burada da ünsüz değişimi var. Devam edelim. <clears throat> Benim aramda sonra birdenbire açılıverdi. Art. Bakın burada da yine yumuşama var. Değil mi arkadaşlar? Devam edelim. Burada da art sözcüğü var. Yine yumuşama var. Peki ünsüz yumuşamasına aykırılık. Arkadaşlar biliyorsunuz P, Ç, T, K ile biten kelimelerden sonra ünlü harf geldiği halde eğer bunlar B, C, D, G'ye dönüşmüyorsa biz buna ne diyoruz? Ünsüz yumuşamasına aykırılık diyoruz. Bakın şu kelimeye. Çık sözcüğü arkadaşlar I eki geldi. Ip eki. Bunun normalde G ya da yumuşak G'ye dönüşmesi lazım. Fakat dönüşmediği için buna ne diyoruz? Ünsüz yumuşamasına aykırılık diyoruz. Ünlü değişimi. Arkadaşlar ünlü değişimi iki kelimede olurdu. Sana ve bana sözcüklerinde. Dolayısıyla sana ve bana olmadığı için cevabımız B seçeneği. Peki kaynaşma ya da kaynaştırma ünsüzü değil mi? Şuradaki N sesine bakın. Kaynaştırma ünsüzü olduğunu görürsünüz. Devam edelim arkadaşlar. <clears throat> Bir diğer sorumuza. Ne diyor soruda? B sesi diyor. N ünsüzü varsa M'ye dönüşmesi lazım. Arkadaşlar burada size bir şey hatırlatacağım. Özel adlarda, tamam mı? Özel ad ve birleşik sözcüklerde bu kural ne olmazdı? Aranmazdı. Eğer böyle bir durumla karşılaşırsanız direkt onu ne yapacaksınız? Eleyeceksiniz. Bakın burada sonbahar sözcüğü var. Bu birleşik olduğu için kabul olmaz. Devam edelim. Burada arkadaşlar yok. Şurada birleşik bir sözcük var. Burada da arayamazsınız. Ama şuradaki ambar sözcüğüne bakın. Ambar olarak yazılırsa yazım yanlışı olur. İşte arkadaşlar N sesi dudak ünsüzüne dönüşerek cevabımız D seçeneği olacak. Peki geldik bir diğer sorumuza. Ne diyor arkadaşlar bir diğer sorumuzda? Diyor ki, evet net olarak çıksın soru. Tamam. Şu. Ünsüz yumuşaması yani P, Ç, T, K'nin neye dönüşmesi? B, C, D, G'ye dönüşmesi. Hadi bakalım. Renk sözcüğü değil mi? K, G'ye dönüştüğü için arkadaşlar burada yumuşamadan söz edebiliriz. Burada bakın cak eki var değil mi? Ecek, acak eki. Dolayısıyla buradaki K de yumuşak G'ye dönüşmüş. Devam edelim. Tat sözcüğü. Arkadaşlar tat bakın neye dönüştü? D'ye dönüştü. Burada da sevinç sözcüğündeki arkadaşlar Ç sesi neye dönüştü? C'ye. O halde doğru seçeneğimiz ne olacak? C seçeneği olacak. Geldik diğer sorumuza. Ne diyor arkadaşlar? Kaynaştırma ünsüzü kullanılmıştır. Çok güzel. Yani yaşasın değil mi? Yaşasın. Buradaki arkadaşlar Y, Ş, S, N ünsüzleri. Bakalım burada var mı? Yok. Şuraya bakalım var mı?
Giyecek. Arkadaşlar giy kök. Köklerde ne olmazdı? Aranmazdı. Peki devam edelim. Kağıdı kesmek için istiyordu. Burada da yok. Kalabalığın ortası. Bakın şurada var değil mi? O halde doğru seçeneğimiz ne olacak arkadaşlar? D seçeneği. Geldik bir diğer sorumuza. Ne diyor sorumuzda arkadaşlar? Diyor ki hangisi yoktur? Hemen bakalım. İnsanı başka varlıklardan ayıran özelliklerin başında bakın burada arkadaşlar kaynaştırma ünsüzü var. Bu gider. Yaratıcılık, yetenek. Arkadaşlar bakın buradaki K neye dönüşmüş? G'ye dönüştüğü için burada da ünsüz değişimi var. Devam edelim. Bakın yetenek sözcüğü burada da var. Değil mi? Yaşamının burada kaynaştırma ünsüzü var. Aşamasında kaynaştırma ünsüzü var. Arkadaşlar evcilleşdir eki bakın neye dönüştü? T'ye dönüştü. Tir oldu. O halde ünsüz sertleşmesi var diyebiliriz. Devam edelim. Toprağa burada yine yumuşama var. Burada küçük sözcüğü K ünsüzü arkadaşlar sizlere rahmet öldü. O halde doğru seçeneğimiz E seçeneği olacak. Bakın ne diyor? Diyor ki isim tamlamalarında genellikle ne? Arkadaşlar eğer sizden farklı bir şey istiyorsa bilin ki iki tane kelime istiyor. Neyin kelimesi ve suyun kelimesi. Bunları hangisini görseniz cevabımız olacak. Öyleyse cevap C seçeneği bakın suyun oldu değil mi arkadaşlar? Normalde tamlayan eki nın ya da nin şeklinde kullanılır. Ama burada ne olarak kullanıldı? Yun eki olarak kullanıldı. Devam edelim bir diğer sorumuza hemen bakalım. Diyor ki ünsüz benzeşmesini yani arkadaşlar B, C, D, G'nin neye dönüşmesi? P, Ç, T, K'ya dönüşmesi. Hadi bakalım. Burada hasretdir. Dir eki neye dönüştü? Tir oldu. Burada ünsüz sertleşmesi var. A seçeneği gider. Devam edelim. B seçeneğine bakalım. B seçeneğinde yok. Burada sevdik. K G'ye dönüştü arkadaşlar. Yumuşama var. Bir de burada iç sözcüğü ünsüz yumuşamasına aykırılık var değil mi? Aykırılık. Geldik şuna. Gitti. Bakın di eki neye dönüştü? T'ye dönüştü. O halde burada da var. Cevabımızın B olduğunu görelim bir defa. Burada coştu kelimesinde neye dönüştü arkadaşlar? T'ye dönüştü. Burada da sertleşme var. Şuraya bakalım. Sevinçden arkadaşlar neye dönüştü? T'ye dönüştü. Ten oldu. Burada da var. O halde doğru seçeneğimiz B seçeneği. Geldik bir diğerine. Ne diyor? Herhangi bir ses olayı yoktur. Arkadaşlar güzellik değil mi? K sesi yumuşak G'ye dönüşmedi mi? Burada da beyin sözcüğü, beyin, buradaki i sesi düştü. O halde bu ikisi gidecek arkadaşlar değil mi? Peki düşünebiliyor ise arkadaşlar bakın burada i, i sesinin ya da i ek eyleminin düşmesi kabul de edilebiliyor, edilemeyebiliyor. Bakalım bunda gider arkadaşlar büyü. Bunun köyü, kökü büyüdür arkadaşlar. Dolayısıyla K sesi burada düşmemiştir. Ama buradaki dir eki neye dönüştü? Tire dönüştü. Burada da sertleşme var. O halde bu da gider. Peki bir diğer sorumuz sevgili arkadaşlar. Bakalım bu sorumuzda ne var?
Ne diyor? Birincide ünsüz benzeşmesi var. Arkadaşlar tutmaktan tutgu, gu neye dönüştü? Arkadaşlar Kürtçe bilenler sakın bunu <laughs> yanlış anlamasın. Ku oldu. Dolayısıyla bu sertleşme gider. Ünlü türemesi. Arkadaşlar bakın bir sözcüğü tek heceli sözcüklere cık ekini getirirseniz araya bir tane ünlü girer. Bu ünlüye biz ne diyoruz? Ünlü türemesi diyoruz. Bu da gider. Ünlü düşmesi. Ayır değil mi? Bakın ayır sözcüğünde buradaki ı düşmüş. Bu da doğru. Ünlü değişimi sana ve bana olurdu arkadaşlar. Hani burada var mı öyle bir şey? Yok. Cevabımız bu. Kaynaştırma diyor. Sağ la değil mi arkadaşlar? Bakın sağ la an buraya geldi. Y araya girince biz buna ne diyoruz? Kaynaşma diyoruz. Hadi bakalım bir diğer sorumuz. Sorumuzda ne diyor arkadaşlar? Ee, hangisi yoktur? Akıl sözcüğünde ı düşmüş mü? O halde arkadaşlar ünlü düşmesini hemen eleyelim. Uygarlık sözcüğünde K, G'ye dönüştü mü? O zaman arkadaşlar ünlü, ünsüz değişimi bu da gider. Peki geleneklerine modernlik, bakın burada da yumuşama var. Şuraya bakın arkadaşlar. Dık eki neye dönüştü? Tık ekine dönüştü. O halde burada ünsüz benzeşmesi de var. Kaynaşma ve ünsüz düşmesi kaldı. Bakalım arkadaşlar hangisi olacak? Yanıysa buradaki Y sesini gördünüz mü? Arkadaşlar kaynaştırma ünsüzleri her zaman iki tane ünlü arasına girmez. Bazen bir ünlü ve ünsüz arasına girebileceğini de unutmayın. Gider, doğru seçeneğimiz D seçeneği olur.